It's over, Eggman.
Ne kadar garip cami değil mi fakir?
Evet, gel bir abdest alarak sana. Bak şu soldaki şey imamın kaldığı ev. Burada cami işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe estağfirullah.
Burada al her yere gitti. Oo.
Oh!
Gel gidelim.
Gidelim ama.
Kapı niye açılmıyor?
Kapı açılmıyor ki.
Daha açılmadı
Ah.
Bizi kim zorluyor ya?
mı cami?
Oh, ses geldi lan.
Dur bakayım.
Tamam.
Ha, buyurun.
Buyurduk.
Fakir gelsene. Bu niye böyle şeyler yapıyor?
Ne?
Garip garip davranıyor.
Ne?
Garip garip davranıyor.
Oğlum normal hoca işte cami kılıp gideceğiz namaz.
İyi hadi. Yukarı gittik. Gelsene kanka, yukarı gidelim.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Hocam.
İnin aşağı, bekleyin beni.
Tamam. Gel.
<laughs> Ağları da hiç temizlemiyor. Bu ne biçim bir cami?
Evet.
İnsan ağları falan temizler ya.
Çok korkunç. Bir şey diyeceğim sana.
Baksana buraya.
Bir şey diyeceğim.
Burada ben hep oyun oynuyorum. Heh,
Bu acaba cami eskiden mi yapılmış? Biz görmedik mi?
bilmiyorum ben yeni gördüm.
Büyük ihtimal biz yeni gördük. Baksana yosun tutmuş her yer.
Ya da hiç temizlemiyor mu? Bedevi hoca.
Çok korkunç.
Çok korkuyorum zengin.
Ben de çok korkuyorum.
Korkudan sana sarılacağım hiç aklıma gelmez. Biz ölürsek, ölürsek sana hakkımı helal etmiyorum ha.
Neden bizi buraya çağırdın?
Edenin arvadını sikim etmiyorum.
Geç.
Dur.
Allah! Lan!
Ananı ş-
O neydi?
Geldim.
Şimşek çaktı.
Nasıl geldi?
Gençler.
Siz yukarıda değil miydiniz?
Aşağı indim.
Nasıl buraya gel?
Hocam görmediniz mi?
Yo.
Hayır.
Şimşek çaktı ya. Bir şey duymadık, görmedik.
Lan!
Nereye gitti?
Ne oluyor?
Ben gözlerimi ovalayacağım bir dakika.
Niye dünyada böyle insanlar var? Niye?
Gerçek mi bu?
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Biz de tam gidiyordu.
Amına koydum, Batman misin sen? <laughs> Durmadan ışınlanıyor, sokacağım götüne.
Harbi amına koyayım ya.
<laughs> Yeter mi amına koyayım?
Hakikaten
Sikeceğim Batman'inizi, bulacağım amına koyayım, sökeceğim maskesini, ağzına vuracağım ya.
biz de biz de anlamadım. Özürlü müyüz? Adam ışınlanıyor yani. Hani hala normaliz. <laughs>
<laughs>
Adam bir yukarı çıkıyor, buraya gidiyor, buraya geliyor. Biz hala normal. Biz gidek, biz korkuyoruz. <laughs> Adam geliyor diyoruz, hoş geldin hoca. Yani siktir olup gidelim işte.
Gülme krizine girdim amına koyayım. <laughs> Hocam lütfen namazı kıldırın hocam. Allah.
<laughs> Hocam. <laughs> Hocam. <laughs> Hocam.
Ananı sikeyim.
İyi misiniz?
İyiyim ya.
Yanlış bilgi galiba.
Ananı sikeyim. Abi karnım ağrıdı.
Ne gülüyorsun lan?
Karnım ağrıdı. Amına koyayım. Öldüm. <laughs> Tepkimden buymuşum, öldüm amına koyayım.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, korktum.
Ben veriyor muyum ben sence, arkana bak.
Abi
Kaçma, gel buraya.
Ananı sikeyim. Ne olur, ne olur güldürmeyin, ananı sikeyim.
nasıl kapı?
Altıma sıçacağım. Altıma sıçacağım. Ananı sikeyim.
Gel lan buraya.
Bak karnım ağrıdı. Ah, gözlerim yaşardı. Altıma sıçacağım şimdi amına koyayım.
Nasıl?
Altıma sıçacağım. Gözlerim yaşardı.
Hocam hocam.
Altıma sıçacağım. Hocam selamünaleyküm.
Al bunları, bende yer yok.
Aleykümselam çocuğum, hoş geldiniz. Saflara geçin.
Aa nereye gitti lan? Nereye gitti ya?
Hocam.
Allah Allah. Sabah olmuş amına.
Hocam yatsıyı kıldıracaktık, sabah olmuş. Gerizekalı. Gel artık buraya.
<laughs> Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kanka kaçak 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 hoca bizi yakalamadan kaç.
Yes yes yes. Bizi de dışarıda kimse bulamaz zaten.
Ha.
Annem geliyor geliyor.
Ananı sikeyim. <laughs> Geldim. Bizi burada bulamaz. Götüne mi sokacaksın onu? Niye alıyor?
Evet.
Mal.
İn aşağı.
<laughs> Atla kucağıma.
Ananı sikeyim.
Atla lan.
Allah çarpsın, çok korktum. Ya kaç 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 kaç. Allah.
How you so steady with it? They say he how your pocket swollen. You gotta show me this shit. Gotta tell you how I'm doing this shit. I got the devil on my phone. He told me keep doing this shit. Yeah, devil told me gotta get rich. Yeah, how many bands?